Denizli'deki çalışmalardan biraz daha söz edecek olursak teşkilatma, teşkilatlanma dışında herhangi bir başka etkinliğiniz, çalışmanız var mı?
Doğru, siz onu sormuştunuz, ben unuttum. Şimdi mazur görün, ilk defa televizyona çıkıyorum.
Buyurun.
Şimdi bu soruyu cevaplarsam şaşırabilirsiniz. Cevaplayayım mı?
Buyurun.
Kalp, tansiyon var mı sizde?
<laughs> Yok, hayır.
Yok mu? Peki. Ne yaptık? Denizli halkına gururla söylüyorum. Hiçbir siyasi partinin yapmadığı şey yaptık biz. O da şudur. Profesör Doktor Üstün Dökmen'in Küçük Şeyler kitabı, Atatürk'ün Nutku, Profesör Doktor Yaşar Nuri Öztürk'ün Kur'an çevirisi ve Murat Yatağan Baba'nın az önce size imzaladım.
Evet, şu anda elimizde.
beş yıl aradan sonra yazdığım bu Siyaset Peygamber Mesleğidir kitabım ki bu kitabım şu anda gazete bayilerinde satışta, Denizli merkez ve ilçelerinde. Bu, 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 bu işte liste bayağı gidiyor. Bu kitapları biz Canan Hanım Türkiye'de ilk defa uygulanan bir sistemle halkımızla buluşturduk. Ha, rakam çok fazla değil ama buluşturduk. Çamlık'tan, Sevindik'te, bayram yerinde, Mehmetçik Mahallesi'nde bu kitapların içine not düştük. Dedik ki şu falan partinin, Halkın Yükselişi Partisi'nin kitap okuma ve okutma seferberliği kapsamında bu kitabın parasını cebimden ödedim. Çok beğendim. Sizin de okumanız için size hediye ediyorum. Lütfen siz de okuduktan sonra bir başkasına hediye edin. Kitap piyasada dolaşsın. Canan Hanım, biz bunu yaptık.
Dönüşümü sağlansın.
Düşünebiliyor musunuz? Yani siyasete girdik ama siyasete uymadık. Siyaset bize uysun. Mevcut siyasetin uyulacak bir şeysi yok zaten. Yok zeytin yumurta, yok bilmem ne. Kitap. Yani Türk halkını bu kitaplarla buluşturduk. İkincisi, Pakistan'daki o büyük depreme, yani çok ciddi anlamda kılık kıyafet, battaniye, seccadem, çocuk ayakkabısı, çocuk oyuncağı, bunun gibi şeyler gönderdik.
Binlerce insan çünkü Pakistan'da hayatını kaybetti. Yine bir o kadar insan evsiz kaldı. Hala hayat mücadelesi vermeye devam ediyorlar. Zaman zaman yaşanan depremler oluyor hala. Buna rağmen Pakistan halkı ayakta kalmaya çalışıyor ve çok güzel yardım kampanyaları düzenlendi o dönemde. Ama biraz ardı arkası kesildi sanıyorum bugünlerde. Sizin de böyle bir etkinliğiniz vardı. Pakistan'a yardım gönderdiniz, öyle mi?
Gönderdik, evet. Şimdi bu Pakistan'a yardım konusu Tolga Bey, Canan Hanım, Küpün dışıdır bu. Yani çanağın dışı. Bizim köyde çanak da denir, küp de denir. Çanağın dışıdır. Şimdi Pakistan'a yardım dedin miydi herkesin bu dikkatini çeker. Fakat az önce söylediğim şey çanağın içi. Hazreti İsa öyle diyor. Onlar yemeği çanağın içinden yediler ama hep çanağın dışını yıkadılar. Kitap okuma, okutma seferberliğimiz çanağın içini yıkamaktır. Bu kılık kıyafet yardımı Pakistan'a çanağın dışını yıkamaktır. Buradan ben Atilla Sezener'e de selam gönderiyorum. Atilla Bey'e. O kitabında öyle diyordu. Türkiye'de kültüre yani biraz daha önem verirse gözüm açık gitmeyecek. İşte biz onu yaptık. Siyasi faaliyetlerimizin bir tanesi de kitap okuma, okutma seferberliğiydi. Bu Pakistan'a yardım.